Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz gibi aspirin ile evde bulunan malzemelerle yapabileceğiniz çok basit üç tane maske paylaşacağım sizinle. Bu maskelerden birincisi yağlı T bölgesi için olan maske, ikincisi hassas ciltlerin kullanabileceği bir aspirin maskesi, üçüncü ise sadece lokal olarak çıkmış iltihaplı sivilcelerimize uygulayabileceğimiz bir maskedir. Ee, hemen aspirin neden işe yaradığını söyleyeyim size çünkü bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Burada gördüğünüz gibi aspirin içerisinde asetilsalisilik, salisilik, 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 salisilik. Aspirin içerisinde salisilik asit var ve bu asit e, çoğu cilt üründe var. Yani cildimizi soyan ve alttaki güzel cildi ortaya çıkaran bir etken madde diyelim. Bunun yanında biz de evde bulabileceğimiz faydalı başka malzemeler karıştırarak kendimizin cildine uygun bir maske hazırlayacağız. Şöyle iki tane aspirinimiz var Türkiye'de bulunan. Bir Plus C, bir de normal aspirin. Plus C'nin farkı C vitamini içeriği olması. Ee, ikisini de kullanabilirsiniz. Hatta Plus C daha iyi. Ama Plus C suda çok çözüldüğü için kullanırken bir takım zorlukları oluşuyor. Yani bunu toz haline getirmek kolay da bunu suyla çözdüğümüz zaman bir katı bir kıvam elde edemiyoruz. Size bunu nasıl kullanabileceğinizi ve bunu nasıl kullanabileceğinizi zaten gösterdim. Çok fazla zamanınızı almayayım. Hadi hemen maskelere geçelim.
İlk maskemiz yağlı T bölgesi için olan maske. Bu maskede iki ya da daha fazla, daha büyük bir alana uygulayacaksanız üç tane aspirin hapını kullanacağız ve maden suyuyla karıştıracağız. Yarım yemek kaşığı maden suyu. Ben burada yarısını koydum, yarısını koymadım ama çok anlaşılmıyor. Siz yarım çay yemek kaşığı maden suyunu dökebilirsiniz. Daha sonra haplar kendi kendine maden suyunun içerisinde çözülecek. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Ve gördüğünüz gibi bir kıvama ulaştıktan sonra iki, üç ya da dört damla çay ağacı yağı koyuyoruz. Çay ağacı yağı hem cildin doğal yağını kaybettirmez hem de cildin ferahlamasını sağlar. Aynı zamanda antiseptik özelliğiyle mikropları kırar ve siyah nokta oluşumunu, akne oluşumunu engeller. Şimdi aspirin, maden suyu ve çay ağacı yağı ile karıştırdığımız maskemizin özelliği T bölgesindeki yağlanmayı dengelemesi ve oraya ferahlatmasıdır. Ferahlatmasının yanında ayrıca siyah nokta oluşumunu, beyaz nokta oluşumunu ve nakte, nakte ne ya? Akne oluşumunu engeller. <laughs> Ay neyse siz beni duymayın. Ee, sürdüğünüz an zaten böyle çay ağacı yağı yüzünden cildiniz hafifçe yanmaya başlayacaktır. Eğer hassas bir cildiniz varsa çay ağacı yağından birazcık daha az koyun. Mesela üç dört damla değil de bir iki damla deneyin. Zaten maskeyi her yaptığınızda kendiniz için en iyi karışımı kendi kendinize bulacaksınız. Gördüğünüz gibi ben sadece T bölgeme uyguladım.
Bu arada neden maden suyu kullandığımızı söylememişim. Maden suyun içerisindeki mineraller de cildimiz için çok faydalıdır ve bu sayede ve bu mineraller tıkalı gözenekleri açar ve sivilce oluşumunu engeller. Ve maskemizi sürdükten sonra on beş yirmi dakika bekleyin. İsterseniz benim gibi çılgın hareketler yapıp zaman geçirin. İsterseniz de geçirmeyin. yirmi dakika bekledikten sonra maskemizi yıkıyoruz. Ve işte arkadaşlar, tertemiz bir cilt ile karşınızdayım. Bu maskeyi haftada bir kere tekrarlarsanız yağlanmanız azalacak. Ama bu maskeyi yaptıktan sonra kesinlikle cildinizi nemlendirmeyi unutmayın. Yoksa daha da fazla yağlanır. Ve ikinci maskemize geçelim. Sevgili arkadaşlar, bu maskemiz de hassas ciltli kişiler için hazırlanmıştır. Yarım yemek kaşığı maden suyuna C vitaminli aspirinimizi koyuyoruz. Yine isterseniz normal aspirin de kullanabilirsiniz. Bu sefer üç tane kullanmanız şart. Sadece size C vitamininin nasıl olduğunu göstermek istedim. Bu C vitaminli aspirinler suda çözünen tablet gibi oldukları için hemen köpürüp çöz-, suda çözüneceklerdir. Suda tamamen çözüldüğünden emin olduktan sonra iki yemek kaşığı yoğurt ile karıştırıyoruz. Ama benim gibi yapmayın. Siz mantıklı olup aynen büyük kaseye koyup karıştırırsanız daha mantıklı olanı yapmış olacaksınız. Ve bu maskemiz hemen hazır oluyor. Ve cildimize sürüyoruz. İsterseniz bu maskeyi de yine bir iki damla çay ağacı yağı koyarak daha etkili bir maske haline getirebilirsiniz. Ama işte cildinizin hassasiyet durumuna göre değişen bir durum. Maskeyi uyguladıktan sonra on beş yirmi dakika bekleyin ve daha sonra yüzünüzü yıkayın. Yüzünüzü yıkadığınızda cildinizin yumuşacık olduğunu göreceksiniz. Neden yoğurt kullandık? Çünkü yoğurt cildi ölü hücrelerden arındırırken ve sivilcelere karşı savaşırken aynı zamanda cildimizi çok güzel nemlendirir. Bu nedenle yoğurtla karıştırarak hassas ciltler için çok güzel bir maske oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, son maskemize geldik. Bu maskemizi sadece sivilcelerin olduğu bölümlere yapacağımız için az yapmamız yeterli olur. Ben bir aspirin, yarım yemek kaşığı elma sirkesi kullandım. Elma sirkesi neden kullanıyoruz? Çünkü cildimizin P H dengesini düzenliyor ve sivilce oluşumunu engelliyor. Ayrıca biraz bal ve çay ağacı yağı koydum. Çay ağacı yağını neden koyduğumuzu biliyoruz artık. Bal da yine cildimizi hem nemlendiren hem de akne tedavisinde gayet etken olduğu kanıtlanan bir madde olduğu için koyuyorum. Gördüğünüz gibi kıvamımız biraz sıvı oldu ama siz isterseniz bir tane daha hap koyabilirsiniz içerisine. Ve sonra sadece sivilcelerimizin üstüne koyacağız böyle tek tek.
Ben bazen anneme yan gözle bakıyorum. Annem bu kız ne yapıyor diye bakıyor çünkü. Bir de tam güneş batmak üzere olduğu için çıkıp balkonda çektim. Arka plandan anlıyorsunuzdur birazcık. Sizin için yaptığım fedakarlıklara bakın arkadaşlar. Ve neyse on beş yirmi dakika yine bekletiyoruz sivilcemizin durumlarına göre. Ve daha sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Ve yıkadıktan sonra sivilcelerinizin söndüğünü göreceksiniz, küçüldüğünü. Ve bir sivilce oluştuğunda devamlı olarak bu maske yaparsanız sivilceleriniz tamamen yok olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üç tane maskeyi de gösterdim size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bunun gibi daha fazla video isterseniz videomu beğenin ve yorumlara ne tür videolar istediğinizi, ne tür maskeler istediğinizi yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve takipte kalın. Başka ne diyebilirim? Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. İyi bakalım. <laughs> Hadi görüşürüz. Ben hiçbir zaman video bitiremiyorum zaten. Hoşça kalın. Ha bir dakika, beni Instagram'dan falan takip edebilirsiniz. Yani bir Instagram kullanıyorum zaten. İyi bakalım. <laughs> Buydu. Görüşürüz.